Şunu söyle.
Gel anla.
Abi çok çok güzel bu yası.
Kanalını da söyle, senin kanalın ismine abone olsunlar.
Kanalımın adı Merve Demirkol. Kanalıma abone olun.
Hmm, Nasıl, ilk defa mı geliyorsun festivale?
Evet. Teknofest'e gelmişti.
Ha, orayı nasıl buldun?
O yayı Cengiz amcamdan.
Yo, güzellik olarak nasıl buldun diyor.
Ha, güzellik çok
Ha, güzellik olarak.
Süper.
güzel.
Hastası bunlar ya.
Aa, kaç yaşındasın sen?
Ben on yaşındayım.
Kaça gidiyorsun?
dört.
Dörde. Hmm, YouTube kanalında ne tarz içerikler çekiyorsun?
Ve çılgın e, böyle oradaki efektlerden.
Oy, oyun videoları mı çekiyorsun?
Evet, var. Videolarım var. Dubai çikolatası yiyorum.
Aa, <laughs> yeme,
Böyle futbol oyunları.
Yeme içme. <laughs> Daha çok yeme içme.
yeme içme kanalı mı seninki?
Ye- yemek canavarı bu.
Siz abi daha önce geldiniz mi festivale?
Çok geldim ben. Teknofest'te ilk e, burada yapılmaya başlandığından beri geliyorum ben. E, çok kendim de beğeniyorum.
Aa, bu sene yedinci galiba.
elli beş yaşındayım. Çocuk gibi böyle yani seviniyorum, beğeniyorum.
Aa,
Bunları da takıyorum peşime getiriyorum.
sizin çocuğunuz mu? Ha, yeğeniniz.
Yeğenim benim bu. E, birkaç tane daha var. Onları da takıyorum peşime. E, çok güzel. E, artı bir de çocukların ufkunu genişliyor, yani geliştiriyor yani.
Beni bile kattı baksana yanına.
Aa, siz de beraber kardeşsiniz
Kardeş, kardeş.
Kardeşim benim.
ha.
Yani bence Teknofest'te her çocuğunu görmesi lazım. Velilerinin elinden tutup getirmesi lazım. Yani çünkü ufuk, ufuk geliştiriyor yani.
Aynen ben.
Ufukları gelişiyor.
İlk festivale gittiniz mi abi, ilkine? yedi sene öncekine.
Ben burada başladığımdan beri gidiyorum ama yani şeyin zamanlarını unuttum da.
Ha şeyde Kanarya'daydı o.
Aynen bir böyle tam hatırlamıyorum nerede olduğunu da ilkine de gitmiştim.
Kanarya. Söğütlü Çeşme, Söğütlü Çeşme Kanarya tarafındaydı o.
Aynen.
Ben yani bu Atatürk Havalimanı'nda kaç defa olduysa geldim, hem de birkaç kere geldim yani. Olduğu zamanlar içinde yani.
Bir, bir de üstü açık otobüsle gidiyoruz. Daha önce <laughs>
Çok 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 çok
Aynen.
güzel oldu.
havalı oldu.
Evet, iyi oldu, güzel oldu şansımıza.
Önceki otobüs tam dolmuştu biz geldiğimizde. Bu daha iyi oldu.
Şansınız abi.
Ben kendim de zaten gezmeyi çok severim. Dünyada yirmi beş devlet gezdim.
Vay ne güzel.
Türkiye'de her zaman geziyorum. Ee, bir gitmediğim vilayet Hakkari kaldı. İşte Ağustos'ta hepsine gittim.
seksen ile gittiniz. Aa,
Her zaman da gidiyorum. Ee, şimdi Ağustos'ta şey var, Ciro Fest var Hakkari'de.
Cirofest.
Hem Ciro Dağı var ya.
Hakkari'de. Evet.
Orada festival yapılıyor.
Ha, insanlar kamp falan kuruyor gelip.
Aynen, aynen.
Ha.
Zaten biz kampçıyız.
Aa, ne güzel abi, siz tam gezmeyi seven insanlar.
Ha, esas, esas mekanımız Gökçeada'da da.
Aa, tam adama denk geldik.
Evet, esas mekanımız Gökçeada.
<laughs>
Bir tane daha kardeşim var. O da Uzak Diyarlar Gezgini diye sayfası var. YouTube çekiyor kendisi.
Ha, o da iyi.
Ha, he, moto, motosikletle geziyor.
Aa, abone olalım ona da.
Şimdi geçen Kıbrıs'a gitmişti. Geçen hafta Kıbrıs'taydı.
Aslında sizin de bir kanal kurmanız lazım abi, çok geziyorlar.
Ya işte ben yani he, yapmadım onu da. Ben çok gezerim yani, dediğim gibi dünyada yirmi beş devlet gezdim.
Bayağı iyi gez.
Türkiye'de böyle aklım estikçe geziyorum. Şimdi emekli oldum, zamanım da var. İniyorum arabama. Çadırda, işte öğretmen evlerinde, otelde.
Vay yerde sosyal tesislerde kalıyorsun.
Öyle kafama göre. Evet.
Sonra da uyguna getiriyorsun.
Tabii tabii. Aynen. Ee, severim yani tarihi yerleri araştırmayı, insanları tanımayı.